D J Erman Fen10men kanalından merhaba. Dünkü sorumuzda ölü fotoğrafçı kategorisinde resimde ucube fotoğrafçısı lakaplı yüksek dozda uyuşturucudan yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yetmiş birde ölen kişi kimdir şeklinde bir sorumuz vardı. Doğru cevap Ahmet Ümit'in kitabında Beyoğlu Rapsodisi'nde de geçen Diane Arbus olacaktı sevgili kanal takipçilerimiz. Maalesef kendini de öldürdü, intihar etti bu fotoğrafçı. Çektiği resimler çok farklı tarzda olduğu için de ucube fotoğrafçısı ismini aldı. Bugünün sorusunda ise sizlere botanik kategorisinde diken dutu ya da it üzümü olarak da bilinen meyvenin adı nedir şeklinde bir sorumuz var. A. Ahududu, B. Yaban mersini, C. Böğürtlen, D. Erik, E. Hurma. Kopya olacağı için bu sorumuzun görselini sizlerle paylaşmadık. Sorumuzun doğru cevabını YouTube kanalımızdaki üç yüz yetmiş üç numaralı sorunun yorum kısmına bizlerle paylaşabilirsiniz. Kanalımız D J Erman Fenomen'e abone olmayı, görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Yeni yarışma sorularında sağlıklı günlerde görüşmek üzere. Esen kalın.